Ben ayran alabilirim kızım.
Ayranım yok maalesef. Sodam var. Sarı içeceğim var. Gazozum var.
Ayran o niye alamadınız?
Yani ayran aklıma gelmedi açıkçası.
Unuttunuz mu? He.
Ha, ayran masada olması lazım yani.
Olması lazım, isteniyor yani ayran. Her zaman izliyoruz.
Doğru söylüyorsunuz ama hani aklıma gelmedi. İçecek de farklı olabilir. Hani sadece ayran diye sınırlamayın kendinizi.
Unuttun herhalde sen ayranı.
Evet, yani o gelmedi hiç aklıma Zuhal Hanım.
Yarın markette bakalım arkadaşlar gelinlerin neler unutacak. Olabiliyor böyle şeyler.
Yemek firması siz değil misiniz?
Tabii.
Mutlaka her şeyin olması lazımdı yani.
Doğru söylüyorsunuz ama işte o panikle.
Dün benim vardı yani, istediğiniz vardı.
Dün vardı evet.
Ayran istemişti hatta. Getirdi ona.
Yani şimdi bütün kayınvalidelerin istedikleri içecekler olacak mı masalarda?
Dün istedikleri o vardı yani.
Tamam bakalım bundan sonraki günlerde de kayınvalidemin isteyeceği içecekler olacak mı? Bir bakalım görelim. Ne isteyeceğini bilmiyoruz tabii de.
Bilemeyeceğim ama benim istedikleri vardı dün mesela.
Yani ama dediğim gibi hani ben unutmuşum.
Hı hı.
Daha doğrusu aklıma hiç gelmedi açıkçası. Hani diğer içecekler alınca ayran aklıma gelmedi açıkçası. O yüzden.
Ya bilmiyorum yani dün gelinim vardı yani. İstediği hatta getirdi ona.
Zaten bir şey düşündüm mü o olmaz.
Olmuyor evet. Ayran alması lazımdı. Kaynanaların kimisi ayran istiyor, soda istiyor. Bunları istiyor. Düşünmesi lazımdı yani markette şey yaparken almadım dedi.
Nasıl buldunuz Filiz Hanım yemekleri, anlatın.
Ciğer güzel olmuş. Patates de güzel olmuş ama patates azıcık diri.
Biraz çiğ geldi patates hem Elmas Hanım'a ve Filiz Hanım'a.
Çiğ, biraz çiğ, bana da çiğ geldi.
Az pişmiş diyorlar patates için.
Az pişmiş patatesin.
Az daha içi böyle çekmesi lazım.
Vallahi bayağı da pişti. O hem yağda pişti hem fırınlandı.
Hayır, içi güzel.
Evet.
İçi güzel,
Bir de şu
Yok hayır,
dışı patatesi.
yumurtası çok yayılmış.
patates de hem yağda pişti. Önce kızardı sonra fırınlandı.
Fırınlandı.
Ama işte biraz çiğ geldi bana.
Biraz da şu yumurta yayılmış yani aşağı sarkmış.
Nasıl?
Ne?
Bir yumurtası da aşağı böyle.
O yumurta değil ablacığım.
Yumurta değil o.
O peynir.
Peynir o, çedar peynir.
Cheddar peynirli.
Ben yumurta zannettim.
Siz nasıl buldunuz Zuhal Hanım?
Ben beğendim, güzel olmuş. Eline sağlık. Gayet güzel hepsi de.
Afiyet olsun.
Üçü de gayet güzel, lezzetli yani.
Afiyet olsun.
Beşamel sosu yapmışsın o patatesi, o da değişik güzel olmuş cheddar peyniriyle. Birazcık daha yiyin Sebahat Hanım. Verelim biz sana, sen ana yemek servisine geç sevgicim.
Evet, daha iyiyim biraz.
Bakalım. Soğan salatasını beğendiniz Filiz Hanım. O da menüde çünkü ayrı olarak belirtiliyor.
Beğendim. O da evet. Aha.
Zaten çok güzel gider.
Evet. Evet şeyle hı hı.
Sumaklı soğan, biberli hafif Arnavut
Buzlu buzlu.
Arnavut ciğeriyle güzel gidiyor soğan.
ciğerinin.
Meyve suyu çok soğuk.
Çok soğuk.
Evet, o benim boğazıma ağrıtıyor.
Ama meyve suyu soğukmuş Şükran Hanım.
Alıştıramadım. Ocak fazla şey yapmadı. Ateş almadı, koyamadım üzerine.
Çok buzlu buzlu. Boğazım tahriş olur.
Ya yumurta dedi peynire. Ayıp ayıp ya. Ya yumurta nasıl yumurta ya? Yok çıldıracağım ya, öldürecekler beni. <laughs> Keşke deseydim ya, bizim köyün yumurtaları bunlar deseydim. Bunun tuzundan emin değilim. Allah yardımcım olsun. <laughs>
Arnavut ciğerinin yanında zaten soğan salatası geliyor.
Evet.
Ayrıyetten yazmanıza gerek var mıydı?
Ayrıyeten yazılmış olarak algılamayın onu ama.
Ama öyle söyledi.
Arnavut ciğeri eşliğinde.
Hayır, Arnavut ciğeri dedi, patates çanağı dedi işte beşamelli çedarlı ve soğan salatası dedi. Ekstra yani normalde de doğru söylüyorsunuz.
Yani onu bununla tamamlansın diye o şekilde.
Ama zaten bir Arnavut ciğerinin yanı yani ekstra bir yemek yok burada çeşit olarak.
Menüyü fazlalaştırmak için herhalde öyle yazmış olabilirler.
Onu
Çünkü benim biz dün de salatanın yanına soğan da koymuştu gelinim.
zaten konulması yani zaten konulması lazım.
Ayrıyeten salata da yapmıştı. Evet yani. Evet. Ayrıyeten de benim salata da vardı
Gelin
Yani şu an iki
yani.
versin o zaman bunun cevabını size.
çeşit var tabağınızda.
Aynen.
Patates ve Arnavut ciğeri. Yani
Aynen. Aynen.
Evet.
soğan ekstra değil ya, onun için söylüyorlar.
Aha, yani menüde olmaması lazımdı zaten. Ben yorumumu yapayım.
Bir buyurun.
Ciğer biraz daha küçük, iri, daha küçük kesilebilirdi yani. Ondan sonra patatesin tuzu yok. Bir de diğer patates de pişmemiş yani.
Arnavut ciğerin patatesi pişmemiş mi?
Yok hayır, bu diğer patates bu pişmemiş.
Çanakta.
İri yani.
Peki ben bir şey sorayım farklı olarak.
Ciğer daha küçük kesilmiş olabilir.
Mesela Arnavut ciğerinde zaten patates oluyor ya. Tekrar neden bir patates seçtin Sevgi? Merak ettim.
Şimdi Zuhal Hanım, ben aslında
Şimdi geldi aklıma hanımlar söyleyince. Bir de soğan salatası zaten olur diyorlar Arnavut ciğerinin yanında. Neden ekstra menüye yazdı diyorlar. O zaten olması gereken bir şey. Çeşidi mi fazla göstermiş?
mecburi değil. Yani soğan yersiniz yemezsiniz.
Ciğer
O tamamen tercih meselesidir. Ben Arnavut ciğerini soğansız da yerim.
ama şöyle bir şey, menüde siz ayrıyeten salata olaraktan soğan salatası yazmışsınız.
Yani illa soğanlı yemem gerekmiyor. Tamam.
Ki yazmanıza gerek yok ki zaten ciğerin yanında konuluyor o.
Tamam. Sizde ne vardı? Ara sıcağınızda ne vardı sizin?
Benim ara sıcağımda püre.
Domatesin üstüne kırıntı ekmek, kereviz ve havuç
Evet.
Ayrı kasede.
rendelenmiş bir şekilde içine konulmuş, cevizli, bir de humus
Humus vardı.
Pancarlı humus
vardı.
Pancarlı humus
vardı, evet.
Bir de humus vardı.
vardı. Ayrıyeten salata da vardı.
Salata derken?
Salata ne salatasıydı onu?
Kereviz sot, kereviz ve havuç.
Waldorf salatası vardı.
Waldorf salatası yapmıştı, evet.
Yani ben sizin de tabağınızın çok dolu olduğunu gerçekten düşünmüyorum da inanmıyorum da açıkçası.
Yani şu anda sizde ben burada salata görmüyorum.
Yani
Bir de patatesiniz iri pişmemiş ve ciğeriniz de büyük büyük kesmişsiniz. Biraz daha küçük olabilirdi. Bir de diğer kızarttığınız patates de tuzsuz.
ciğerlerinizi zaten
Daha küçük olmaz mıydı yani?
Pardon da sizin de böyle değil miydi dün?
Benim ciğerimin yanında 3 çeşit yemek vardı.
Hayır, onu söylemiyorum.
ben
Ciğerlerinizin büyüklüğünü söylüyorum. Bu şekilde değil miydi?
Evet, o da evet bir büyük büyük kesilmiş
Böyleydi.
ona da aynı eleştiri yaptınız mı?
bence.
Gelinim çok fazla büyük kesmişsin, biraz küçük kes dediniz mi? Yoksa sadece bana mı diyorsunuz?
Benim gelinime söylememe gerek yok ki zaten kendisi biliyordu.
Tamam ben de biliyor olabilirim ama yapacağım bir şey yok ki. O anda attım ve pişti. Bu kadar.
İşte ben yani benim görüşüm.
Yani bir de yanında çok çeşit olması bir şey ifade etmiyor. Önemli olan lezzetli olması.
Ya yani demek istediğim şey benim yani gelinimin yaptığı menü daha çok çeşit vardı ve onu da yetiştirdi yani yaptı.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Sizin gelininizin menüsü dündü ve dün dünde kaldı. Lütfen bugün eleştirirseniz çok sevinirim. Ya bugün sevginin günü ve sevginin yemekleri var.
Şöyle bir şey benim de burada eleştirim.
Sevginin ara sıcaklarını değerlendirin. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O tamamen sizin tercihiniz.
Ya şurada
Saygı duyarım ama lütfen gelininizle beni kıyaslamayın. O okullu, ben alaylıyım.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim ben de size.
Evet. Evet.
Mutlaka burada benim gelinimin bahsini edeceğim. Çünkü dün sizin kaynananız benim gelinime düşük bir puan verdi.
Neden?
O da yorum yaptı gelinime.
Kaç puan verdi? Kaç puan verdi?
6
6 puan verdi.
6 puan az mı hanımefendi ilk gün
puan düşük bir puan değil.
Evet, bence yani benim gelinime o puan az geldi tabii ki.
için?
Kaç vermeliydim?
O size göre. O size göre.
Yok, hayır.
Sizin gelinize 8-9 verseydi.
Benim dün gelinimin yaptığı yemekleri yediniz zaten.
Ama bence yanlış düşünüyorsunuz.
Mesela
Daha fazla beklerdim.
Şimdi bakın, siz beklersiniz. Tabii ki beklersiniz. Yani bu çok normal beklemeniz. Sizin de gelininizin de beklemesi çok normal. Lakin kayınvalidemin verdiği puan da çok öyle düşük bir puan değil. Ben çok iyi izleyicisiyim bu programın.
Yo, bence düşük.
Ben bu masadan 3 alıp o kadar efsane yemekler çıkaran gelinler gördüm, izledim ki.
yani.
Maalesef.
Maalesef yani bunları düşünerek bir empati kuralım.
Maalesef. Peki. Biraz da şeye dönelim, yemeklere ve hani ana yemek servisine geçelim.
Tamam.
Çünkü herkes eleştirisini yaptı.
Hı hı. Tamam.
Her zaman söylüyorum. Tabii ki çeşitli olması da
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
güzel bir şey. Farklı şeylere de açığız.
Eline sağlık.
Tabii ki lezzet en önemli şey öncelikle aradığımız. Ama ister istemez Sevgi'ye o noktada katılmıyorum. Diğer masalarla tabii ki mukayese edilecek.
Tabii.
İster istemez. Çünkü mesela bir kere ortak bir yemek var herkesin yaptığı her hafta. Onu ister istemez mukayese edeceksiniz ki en iyisini bulun. Mesela Arnavut ciğeri bu hafta.
Evet.
Dünü de konuşacağız, yarın da konuşacağız. Ondan sonraki günde bakacaksınız hangi ciğer daha iyiydi ağırlıklı olarak.
Patlayacağım sinirimden, dayanamıyorum ya. Kadın habire bana oynuyor, habire bana oynuyor. Neymiş dünkü geliniymiş dün. Bana ne senin gelininden ya? Bana ne? Beni ilgilendirmiyor senin gelinin. Verdiğin domates ya, domates. Domates verip bana yürüyecek misin sen? Bıraksana bu işleri sen. Ben sana kendimi yürüttürür müyüm? Kusura bakmayacaksın sen. Hayırdır? Ben o kadar şey değilim yani, kusura bakma. Hayır, kadın bana düşük puan verecek. Ben hissediyorum. Düşük puan verecek. Ben açık ve net olarak söylüyorum. Düşük puan verecek, gelinini yakacak. Gelinini yakıyor. Bu kadın gelinini yakacak. Bu nasıl bir stratejidir ya? Bu nasıl bir stratejidir? Çok akıllı, çok öyle böyle uyanık bir kadın değil. De ya ben de çok akıllıyım. Aşırı stratejik bir kadınım ya. Yani öyle stratejiler yaparım ki aklı durur. Şaşırır bir anda, der ki ne yaptım ben der ya. Keşke bu kadar yüklenmeseydim bu kızın. Bu kıza bu kadar yüklenmeseydim dedirtirim ben ona yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.